Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok kolay, lezzeti efsane olan bir tatlı tarifi paylaşacağım. Hem pratik hem de görüntüsüyle çok şık olan bu tatlıyı davet sofralarınıza veya kendinizi şımartmak istediğiniz anlarda yapabilirsiniz. Hadi hemen tarifimize geçelim. Öncelikle bir tencereye yarım su bardağı şeker, yarım su bardağı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir yumurta sarısı ve iki buçuk su bardağı sütü alıp karıştırarak koyulaşana kadar pişiriyoruz. Kaynadıktan sonra ocağı kapatıp bir yemek kaşığı tereyağı ve bir paket vanilya ekleyip karıştırıyoruz. Üzerine kabuklanmaması için streç film örtüp soğumaya bırakıyoruz. Muhallebimiz soğuyunca yarım çay bardağı krema ve bir paket kremşanti döküp mikserle çırpıyoruz. Bu esnada muhallebiniz çok koyu gelirse süt dökerek açabilirsiniz. Servis kaplarına parçalanmış kekleri paylaştırıyoruz. Üzerine hazırladığımız muhallebiyi eşit şekilde döküyoruz. Bu ölçüyle toplam beş porsiyon elde ettim. Çikolata sosu için yüz gram kadar sütlü çikolataya bir yemek kaşığı sıvıyağ ekleyip benmari usulü eritiyoruz.
Ben üç kişilik hazırladığım için servis edeceğim kadarına çikolata sosu döktüm. Diğer iki porsiyonun üzerine çikolata sosu dökmedim ki donmasın. Siz de servis etmeden önce üzerine dökebilirsiniz. Ve işte lezzetli tatlımız hazır. Hem görüntüsü hem de tadıyla herkesi kendine hayran bırakacak bir tatlı oldu. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda benimle düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Afiyet olsun.